Selamlar sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Umarım her şey yolundadır. Şimdi Aralık ayının son haftasına geldik ve yeni bir yıla girmek üzereyiz. Bu hafta biraz daha geçen haftaya göre karmaşık sayılabilir. Çünkü geçen hafta rahat ve güzel bir haftaydı. Şimdi bu hafta neler bekliyor bizi onu konuşacağız aslında. Öncelikle haftaya Jüpiter ve Satürn arasında bir kare açıyla başlıyoruz. Bu da kişisel alanınızla ilgili böyle birazcık denge kurmanız gerektiğini gösteriyor. Ama ev ve kişisel alan arasında evdeki meselelerle ilgilenmek zorunda kalırken belki kişisel olarak kendine çok zaman ayırmak istiyorsundur ama ayıramıyor olabilirsin. Bunlarla alakalı sorunlar yaşıyor olabilirsin aslında bu hafta için. Aileyle ilgili çözülmesi gereken bir mesele vardır ama kendi hayatını da düzene sokman gerekiyordur. Biraz buralarda belki de kendini ötelemek zorunda kalabilirsin gibi görünüyor. Yani bu hafta aslında aile içindeki böyle sorumluluklar birazcık seni zorlayabilir. Belki bir taşınma, bir ev değişikliği, düzen değişikliği de gündeme gelebilir. Bununla beraber de kendini yeniden tanımlama, kendi sorumluluklarına bir bakma, neler istiyorsun, hayattaki motivasyonların neler, bu dünyaya nasıl görünmek istediğine dair bazı içsel sorgulamalar da yaşayabilirsin. Bunlar da birazcık sıkışık hissettirebilir açıkçası seni. Merkür ve Jüpiter arasında da bir karşıtlık olacak. Biliyorsunuz artık Merkür retrodan çıktı ve ileri hareketine başladı. Burada kariyer ve ev hayatın arasında denge kurmak oldukça önemli olacak diyebiliriz. İş yerinde önemli bir projeye odaklanman gerekiyorken evde de böyle çözülmesi gereken meseleler ortaya çıkabilir. Birazcık buralarda bocalayabilirsin. Belki iş yerinde yükselmekle ilgili bazı fırsatlar elde ediyorsundur ama bir yandan da belki evdeki sorumlulukların vardır, aileyle daha fazla zaman geçirmek zorundasındır gibi durumlar da ortaya çıkabilir. O yüzden iş ve özel hayat arasındaki denge bulman gereken bir süreç, bir hafta olacak. Belki bir süredir zaten bunlarla alakalı konuların gündemde olabilir. O yüzden yine ailedeki kişilerle alakalı iletişimde de bazı zorluklar yaşayabilirsin. Özellikle kariyer hedeflerinle alakalı bazı çatışmalı durumlar, işte eşinle, annenle, babanla, aileden biriyle bu desteği görmeyebilirsin aslında kariyerle ilgili konularda. O yüzden biraz daha sabırlı olup biraz daha böyle abartıya kaçmadan ne istediğinde net olarak ilerlemek çok daha iyi olacaktır her iki taraf içinde. Çünkü bir de Merkür'ün Satürn'le bir karesi olacak. Bu da yine iş hayatında ve kişisel olarak baktığında kimliğinle alakalı konularda bazı sorumlulukları getiriyor. Yani sen de yine aynı sorgulamalar üzerinde ilerliyor olabilirsin. Yani bu kadar sorumluluğu nasıl taşıyacağım, bunu yapabilir miyim, bunu yapmaya değer mi gibi gündemlerin olabilir. Yani hem iş yerinde hem kişisel hedeflerin arasında daha disiplinli olman gereken, biraz daha aceleci davranmak yerine uzun vadeli planlar yapman gereken bir süreç olacak senin için diyebiliriz. O yüzden de sağlam adımlar atmak istiyorsan eğer planlı, programlı ve sabırlı olmak çok çok iyi olacak. Venüs ve Uranüs arasında da bir kare açı gerçekleşiyor bu hafta. Bu artık bu haftanın son açısı. Bununla beraber de zihinsel anlamda bir hareketlilik geliyor senin için. Uzun zamandır ertelediğin konuşma, iletişim kurman gereken belki biriyle bir yüzleşme, hiç beklenmedik bir haber, Hiç ummadığın, karşında görmeyi ummadığın kişilerle görüşmek, mesaj, bunlarla alakalı bazı süreçlerin olabilir. Bunların bir kısmı da belki zihinsel dünyanı alt üst edebilir aslında. Günlük hayatındaki rutinlerde belki ani değişiklikler gündeme gelebilir. Kısa bir yolculuğa çıkmak zorunda kalabilirsin. Birazcık böyle ani değişikliklere hazır olmak gereken bir süreç, bir hafta olacak açıkçası senin için. Sevgili balıklar, bu hafta hem ev hem kariyer arasında bol bol denge kurmak gereken bir zaman ve bunun yanı sıra kişisel sorumluluklarını da yeniden gözden geçirmen gereken bir dönemdesin. Hem ailen hem iş hayatınla ilgili sorumluluklarını dengede tutmakta zorlanabilirsin. Ama eğer biraz daha bu alanlara hem sabırlı hem disiplinli bir yaklaşım sergilersen uzun vadede sana fayda sağlayacak durumlar da seni bekliyor diyebiliriz. Planlarında değişiklik yapman gerekebilir. Aniden hiç ummadığın haberler, yolculuklar yapmak zorunda kalabilirsin. O yüzden bu hafta sonuna doğru da böyle her şeye hazırlıklı olmakta fayda var diyebiliriz. Yani bu hafta senin için denge ve esneklik anahtar kelimelerin olsun. Bunları hep bir şekilde bir köşede aklında tut. Şimdi bu haftanın meditasyonuna geldi sıra. Bu hafta böyle iletişimle alakalı çok fazla konumuz olduğu için biraz boğaz çakraya çalışalım istiyorum. O yüzden hem boğaz çakrasını aktive eden hem de iletişimle alakalı sorunlara iyi gelebilecek bir meditasyon yapacağız hep birlikte. Bu meditasyon boyunca kendini ifade etmenin özgürlüğüne odaklanacağız aslında. O yüzden kendine izin ver ve bu süre için tamamen kendine ayırdığın bir zaman yarat. İstediğin rahat bir yere otur. Dilersen sırt üstü de uzanabilirsin. Bulunduğun pozisyonda bedenini gevşetmeye başla. Derin derin nefesler almaya başla. Ve kendine rahatlama izni ver. Kendini rahat hissettiğin bir alan yarat. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha derin bir nefes al ve bu sefer biraz daha yavaş bırak. Nefesinle birlikte tüm gerginlikleri de bırak. Hepsinin bedeninden uzaklaştığını hisset. Şimdi gözlerini nazikçe kapat. Göz kapakların yavaş yavaş ağırlaşmaya başlıyor. Ve dışarıdaki dış dünyadaki tüm seslerden uzaklaşıyorsun. Artık bu an tamamıyla senin. Sadece burada ve şu anda ol.
Yavaşça kendine içinden tekrar et. Tüm bedenim hafifliyor. Tüm hücrelerim rahatlıyor. Ben güvendeyim. Bedeninin giderek daha da hafiflediğini hisset. Omuzlarındaki yükler, zihnindeki düşünceler hepsi bir bulut gibi dağılıyor. Şimdi tekrar derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Her nefeste bedenine daha fazla huzur doluyor. Hayalinde kendini geniş, açıklık bir alanda gör. Belki burası sonsuz maviliklerle dolu bir gökyüzü, belki uçsuz bucaksız bir deniz kenarı, belki yemyeşil devasa bir orman. Neresi olursa olsun bu alan sana özgürlük ve rahatlık hissi veriyor. Ayaklarının altında bastığın o ıslak çimleri hisset. Toprağı hisset. Esen rüzgarın bedeninden geçmesini hisset. Burası senin güvenli alanın. Gökyüzünün açık maviliğine bak ve bu rengin, gökyüzünün seni sarıp sarmaladığını hayal et. Şimdi gökyüzünden gelen mavi bir ışık boğazından başlayarak seni yavaşça sarmaya başlıyor. Bu ışık bedenindeki tüm tıkanıklıkları yumuşatıyor. Her şeyi yeniden şekillendiriyor. Kendini iyi bir şekilde ifade edebildiğin bir anını hatırla. Duygularını açıkça paylaştığını hayal et. Kelimeler özgürce akıyor. Kendini net ve rahat bir şekilde ifade ediyorsun. Bu özgürlük hissi bedeninde bir sıcaklık, bir hafiflik yaratmaya başlıyor. Şimdi hayal et ki her konuşmanda, her kelimende, her duygunda bu berraklık hep seninle. Bu enerjiyi bedenine kabul et. Her nefes verişinde o tıkanıklıklar daha fazla açılıyor.
Ve içinden tekrarla. Hayatımda kendimi ifade etmeye dair yeni bir başlangıç yapmaya niyet ediyorum. Derin birkaç nefes daha al. Yavaşça bulunduğun alana geri dönmeye hazırlan. Kendini tekrar bedeninde hissetmeye başla. Ayaklarının altındaki zemini, ellerinin bulunduğu yeri fark et. Belki yavaş yavaş hareket ettirebilirsin. Derin bir nefes daha al ve yavaşça bırak. Hazır olduğunda gözlerini açabilir ve bu yeni enerjiyle beraber haftaya başlayabilirsin. Artık her nefes alışında kendini ifade etmenin özgürlüğü var. Bu meditasyonu dilediğin zaman istediğin kadar tekrarlayabilirsin. Kendini ifade edemediğin anlarda, kendinle alakalı, iletişimle alakalı sorunlar yaşadığın zaman da ne zaman istersen her zaman tekrarlayabilirsin. Ve şunu da unutmamanı diliyorum. Senin sesin her zaman değerli ve söylediklerin her zaman paylaşılmaya layık şeyler. O yüzden duyulmayı ve görülmeyi hak ediyorsun. Kendine çok çok iyi bak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiler.